Kanka sana bir hikaye anlatayım mı? Bak sıkma. Al al.
Freddy, you're
Bana bir daha oğla kilitli kalırsın dersen seni beni uçurum, tamam mı bak. Benim şarkımı bozma. Ayrıca ben ne dediğimi bile bilmiyorsun. <laughs> Hey dostum, dikkatli ol, tamam bak. Tamam bak, dikkatli ol. Beni o saatte çağır. Tamam mı? Eğer çağırmazsan ben onu çıkarım. Ha, tamam mı? Neyse. Unutma, her zaman yanında kalacağım. Yani o sırada artık milleti artık sıkmayı bırak. Peşime da bırak artık. <laughs> Bu çımak çocuk değil mi lan? <laughs> Ne yersin kanka, bunu yiyelim mi? Freddy gel. Çabuk gel. Freddy. Tamam ya. <laughs> Burası başka. Ama sen beni mi izliyorsun lan? Bu ne yapsam acaba? Al. Ya affetsin Vanessa. Yemin ediyorum ya, bıktım senden ya. Her seferinde odama ama kilitlemekten zorunda mısın? Bak hoca, ben odada kilitli kalmayı sevmiyorum. Lütfen beni bırak. You are the best. Thank you. I am the best. Onun bu iyice beynini uçmuş ya, bak ben sana söylüyorum, kendi kendine best falan diyor. Şu kapıları artık oynamayı kesin. Lütfen. Neyse, kendi odamdayım artık. Ah, kendi odam artık yalnız kalmayı... Oğlum sen içtin mi? Burası bir kere benim odam. Tamam tamam, sakin ol. Öf. Yanlışlıkla senin odana giriş yapmışım. Girmişim. Yanlışlıkla mı? Bildiğin bilerek girdin. Lütfen artık odamdan çıkar mısın Sayın Chica Bey? Artık bu erkek şeyden vazgeç. Bir şey diyeceğim size. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Ha? Ne bağırıyorsunuz? Sabahtan beri falan lan. Tamam artık bu sefer bu konuyu anlamam lazım değil mi Monty? Hayır, bunu kabul etmiyoruz. O çocuğun burada kalması mümkün değil. Oğlum o çocuk bir kere yaramaz bile değil. Sen öyle görüyorsun çocuğu. Hayır, o çocuk burada kalamaz. Kalacak dostum bak, beni delirtme amına koyarım. Kalacak dostum, kalacak. Yoksa bu olmaz bak. Yoksa masayı da kaldırırım, seni de kaldırırım ha. Yeter lan artık, yeter. Ha iyi. Hadi beni delirttiniz ya artık ha, yeter. Aa yeter be. Yeter. İyi tamam, sen ancak baya sen çok kafayı yemişsin ha. Tamam neyse neyse tamam, ben bu çocuğun annesini falan arayayım, yok mu? Oğlum siz tam aptalsınız. O çocuk yetim diyorum size, niye anlamıyorsunuz ya? Ya sizin ben beyninizi de size de şimdi başlayacağım artık. Yeter lan yeter. Al tamam tamam al, al bak yoksa sen kafanı sıkarım ha. O çocuk burada kalmayacak diyorum sana. Anlamıyor musun sen? Ha? Oğlum sen yoksa anlamaktan zor mu çekiyorsun ha? Ben o küçük silahla mı kokacaksın seni beyefendi? <laughs> Çok emek lan. <laughs> Allah seni de güldürsün. <laughs> O çocuk burada kalmayacak diyorum sana. Anlıyor musun sen? O çocuk burada kalamaz. Kalamaz. Kalacak işte, kalacak. <laughs> Kalacak dostum kalacak işte. Hoca burada kalacak. O sen bu mal senden artık yeter. O gerçekten bağıracak mısın? Ya bak bu saç Allah senin götüne sokarım. Bak sabit dur artık yeter. Lütfen ya. İşte kanka ayırsak bunları ne yapsak ya? Ha? Ne dersin? Yani ne diyorsun? Bir şey söylesene artık. Ah Gregory ne kadar güzel bir gün değil mi? Hayır, hayır, hayır dostum, çok kötü bir gün. Bir tane bir dilim pizzadan ne olacak ki? Ya kanka sabahtan beri telefonumu işgal ettin ya. Lan tuz 5 dakika bir. Şöyle bir şey konuşuyoruz bir şeyle. Bak 10 pizzadan ne olacak işte ya. Şu aç gözlü, bak ben size söylüyorum, aç gözlü. Aç gözlü. Bu hiçbir şey beğenmiyor. Gel kanka bir madem şu telefonumu ver artık yeter. Arkadaşlar ben gidiyorum. Golf oynamaya. Ben de gelecek olan var mı? Ay gerçekten mi artık yeter. Ben gelmek istedim de şimdi Instagram'a bakıyorum. Başkaları gidebilir. Yani sana eşlik edebilir daha doğrusu. Ama pizzada karton gibi hiçbir şey yenmez pizza. Öf var ya yemek tam böyle. İyi tamam hadi sen gel bari hadi. Sen gel hadi gel bir şey olmaz gel gel hadi gel. Gel lan gel hadi gel. O gelemez. O bana emanet. Orada biriye bir şey yapın. Hepinizi öperim bak ha. Gregory gidecek misin? Bence gitme oğlum bak bu senin yere. Aman emre okor.